Her an örgüt onların çoluklarını, çocuklarını hedefe koyabilir. Siyasi uzantısı eliyle açıkladıkları üzere bu insanları zaten ikinci sınıf hatta beşinci sınıf görüyorlar. Onların canlarını da kıymetsiz görüyorlar. Onları da onursuz görüyorlar. Dolayısıyla doğal hedef olacak oradaki korucular. Biz bizimle saf tutup bu kadar ciddi bir meselede kendilerini ve ailelerini tehlikeye atan bu insanları yalnız mı bırakacağız? Onları kaderlerine mi terk edeceğiz? Bunu yaptığımızda kendimize Türk demeye, Türk milleti demeye devam edebileceğiz mi? Yani hatırlayın, bizim tarihimizde şeyler vardır. Kendisine sığınan tutsakları teslim etmek istemediği için yıkılan devletlerimiz var bizim ya da büyük yenilgiler yaşayan devletlerimiz var bizim. Yani bizimle kaderdaşlık edenleri vermeyeceğiz. Barzani'nin Türkiye'ye bir meydan okuması vardı. Türkiye'ye bir Kürt kedisi bile vermeyiz diye. Bizim böyle olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bizimle saf tutan kimseyi vermememiz gerekiyor. Türklerle saf tutmak tarih boyunca birçok farklı etnisite için hem gurur hem çıkar, fayda getiren bir işbirliği olmuştu.